Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Gün geçmiyor ki yeni bir kostüm gelmesin. Şimdi yaz aylarında böyle etkinlikler, işte bedava kostümler, tatiller, matiller, M serisi vesaire derken pek kostüm getirmiyor Mobile Legends. Aslında birçok oyunda bu, bu şekilde. Ondan sonra şimdi patır patır arka arkaya yapıştırmaya başladılar. Yarın da sanırım şey geliyor, Hunter x Hunter falan geliyor. <laughs> Vallahi elmas nasıl yetecek bilmiyorum artık. Şimdi bir harcayalım bakalım. Şöyle batır batır. Siz elması kontrol etmedim. Kaç elmas var bilmiyorum. Hocam bunu beş çekiliş yapamıyor muyduk ya? Şimdi bekle. Bir bakalım buradan alınacak ekstra bir şeyler var mı? Heh, şunları almak önemli. Bunlar önemli hocam. Şöyle bir tane daha. Çıkmadı. Alacak bir şey var mı? Yok. Bastık. Alacak bir şey yok. Alacak bir şey yok. Alacak bir şey yok. Hala yok. Bir tane daha. Hop. Yine çıkmadı. Buradan yine bir şey alamıyoruz. Bunu tabii öyle bir ayarlıyorlar ki beş çekilişten sonra süper. Hocam şimdi verecek bunu. Tamam. Sonuncuya kadar bekletti arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ve çıktı. Güzel. Evet, Aurora'ya bir kostüm. Ben bu yeni gelecek kostümleri vesaire bu tarz güncelleme, yani test sunucusu dediğimiz yerden gelecek olan şeyleri hiç takip etmiyorum. Sıfır yani. Birçoğunuzdan da daha geç öğreniyorumdur büyük ihtimalle. Oyuna gelince haberim oluyor falan. Öyle Aurora'yı açtık. Sanırım üç dört bin elmas civarında bir şey tuttu. Bu şekilde fikir edinebilirsiniz açacaksanız. Aa bir dakika lan, sponsor Dijipin. Nasıl söylemeyeyim? Bir dakika, dur, dur, telefon elimden düştü. Sponsorum Dijipin'in linki var arkadaşlar. Referans linkimiz var. Oradan alışveriş yapabilirsiniz. Bir seferlikte G G Usman koduyla yüzde on indirim alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Kodu da kullanmayı unutmayın. Evet, aldım geldim arkadaşlar. Biraz da geç kaldım. Video da biraz geç kaldı büyük ihtimalle. Ya başıma bir ağrı girdi, bir ağrı girdi. Vallahi biraz uyuyarak kendime geldim şu anda da. Kim o? Hmm, Nana. Bir de yakma attı sanırım. Biraz fazla hasar attı bana. Rakibin piklerine dahi bakamadım. Oğlum bu ne, yukarıdan herkesin canı çok az gözüküyor. Hayırdır, ne oluyor? Kardeş bir vurmadı ya. Of. Vurma. Yeter. Maymun bir değişik hareketler yaptı ama neyse. Evet, rakibin pikleri bu şekilde. Ee, Aurora kostümü normal bir kostüm gibime geldi. Çok gereksiz bir kostüm demeyeceğim ama çok gerekli bir kostüm gibi de durmuyor. Çok güzel kostümleri var Aurora'nın. Yani mesela Joy. Joy'a bir tane kostüm getirin artık yani, değil mi? Çok güçlü, çok güzel, çok oynanan bir kahraman ve kostümü yok. Garip şekilde Çara kostüm getirmiyorlar. Belki yakında vardır. Ben gerçi takip etmiyorum böyle şeyleri ama. Neyse, varsa yazarsanız görmüş olurum. Falan filan. Son anda böyle ufak bir sponsor tanıtımı gibi oldu. Dijipin'i hatırlatalım. Tekrardan da eyvah ya. Kardeş.
Nasıl keseceğiz ki biz bunları? Oğlum bunlar güçlü olmuşlar arkadaşlar. Güçlü değiller aslında da. Biz mi kötüyüz şu an anlamadım ama sen niye inadına orada öldün bir daha? Yani Joy belki burada olsa başka bir şey olurdu ama öte taraftan Joy'un yaptığı oyun doğru aslında. Kaplumbağa varken yani absürt bir şekilde burada fight atılması takımın hatası. Yani Joy bence doğru olanı yaptı kesinlikle. O yüzden Joy'a bir şey diyemeyiz. E tabii görseydi belki daha farklı şeyler olurdu ama görmek zorunda değildi bence. Durum öyle. Şimdi bu kahraman biraz hantal. Yetenek kombosu da yavaş. Hızlı kahramanlara karşı ne yazık ki pek işe yarama şansı da yok. Birazcık daha böyle savaşçılar olsaydı iyiydi ama bu benim beşinci maçım artık. Almıyorlar yani nedense bilmiyorum. İşler kötü. Şimdi bu maç bitince birkaç maç video dışı ya da video çekmeye çalışırken ekstra oyun oynayacağım. Ki hemen bir artık belki videoysa size geç gelir ama bir mistiğe çıkmam lazım. Bu sezon Efsane Ligi çok kötü. Kasmadım ama kasıtlı olarak yine de kasılması lazım. Kes hocam yani bedava skora. Hadi ama hadi ama. Heh. Zahmet oluyor. Argus gelmiş. Hadi hocam. Tamam. Nana bu arada iyi oynuyor ha. Mesafesini almasını biliyor yani. Güzel. Sevdim Nana'yı. Normalde Nana oyuncuları cidden çöp olur. Ama bu mesafe almayı biliyor. Yetenek atışlarındaki kollamaya çalıştığı mesafeye dikkat ederseniz anlayabilirsiniz. Geri bas oğlum. Geri bas. Aa, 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 aman aman aman. Aman. Neye flash attı? <laughs> Abi aşağı koridor yol olmuş. Bu ne? Şu an fark ediyorum. Ne yapıyor bunlar ya? Takım. Eyvah eyvah. Yine var ya uyuz uyuz bir maç denk geldi. Öyle böyle değil. Ha, gerçi hangi günümüz şey geçiyor ki? Dün ben diyorum ya ben şey istemiyorum ya. Öyle rakibi ezmek falan da istemiyorum. Adam gibi çekişmeli maç istiyorum. Herkesin işini yaptığı. Ama ne hikmetse hep bir taraf işini birazcık daha eksik yapmak zorunda sanki. Ulti attı bir de lan. Anlıyorum. Neyi zorluyorlar acaba? Ya hiç kimse yok burada. Çok garip. Oğlum ne yapıyor bunlar la? Deli lan bunlar. Bunlar da burada kaplumbağa alıyor. Dünyadan bir haber. Alsın bari de. Bir de çaldırdın. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi denk geldik yine. Fiyasko fiyasko. Kes bari. Burada biri var mı? Rafaela var ama. Tamam.
İlla attıracaksın yani. Yapacak bir şey yok. Bu arada maymun gelebilir. İkinci item dilek feneri mi yapayım gerçekten? Abi ben sana bir şey diyeyim mi? Bence ben kan kanatları yapayım ikinci item. Sonrasında yine bakarız. Çok tank da değiller zaten. Yani dilek feneri birazcık da olsa bekleyebilir. Çok şey değil. Elzem değil. Şuraları bir alalım ama bu arada ışından da yok. Bir korkmuyor da değilim. Hadi. Hadi. Çok güzel. Harika. Hemen aşağı koşuyorum. Hemen aşağı koşuyorum. Ama ne yazık ki Clint'in bir kez daha geberdiğine şahit oluyoruz arkadaşlar. Sağlık olsun.
Cascading veil, we stand united.
Gelir mi buraya? Adam dodge'ladı. Ben öldüm. Belki Joy bir şeyler yapabilir. Bir ihtimal. Ama yetenek at attı. Attı. Kötü oynadı.
Vanquish the darkness.
Girdi kule altına adam. Oğlum bu adam bir ulti atsa bizi parçalar burada, ben söyleyeyim. Kaç. Bu ne yapıyor görüyor musun? Bak bak Clint'in hareketlere bakın. Bazen yorumlarda görüyorum. Evet, bazen gerçekten insanların oyunculuğundan öte kendilerine hakaret etmeye uzanan bir dil yapısına sahibim. Benim eksiğim. Ama mesela salak adama salak dediğimde tamamen oyunculuğuyla alakalı bir şey söylüyorum. Yapacak bir şey yok. Salak yani. Yani Nana'ya ne kadar akıllı diyorsam hareketlerinden ötürü, Clint de bir o kadar salak. Mesafe almayı bilmiyor yani. Sıfır. A D C nerede ne yapar hiçbir fikri dahi yok yani. Oğlum bu gerçek lan bu arada. Ne yapıyor bu? Burada. Güzel. Allah Allah. La oğlum bunlar nasıl maçlar la? <laughs>
Hope shines
Ha, kaplumbağa alabilir miyiz? Girecek mi acaba buraya? Bence kaplumbağaya girmeliyiz. Peki girmeyeceğim seninle oyuna. Arkadan falan biri geliyor mu? Rafaela geliyor. Şimdi bu itemi bitirdik bu arada.
my radiance.
Ee, direkt şu adalet kılıcına başlayabiliriz. Tamam, tamam. Vur buna da. Ha, şöyle biraz dağınık oynayalım ya. Adamlar işte adam gibi şeyde fight diyorlar. Gerçi dağınık oynamak mıdır bunun tabiri, yoksa daha derli toplu oynamak mıdır bilmiyorum ama.
My grace is as timeless I.
Güzel oldu. Ben gelmem oraya. Aşağıda minyon kesmeye gidiyorum.
Haberiniz olsun.
The celestial ballet unfolds at my fingertips.
Al abi burayı. Şimdi altında altı K'dayız. Bu oyundaki en büyük sıkıntı Hanabi. Yanında Rafaela da var. Kendi aygısı falan derken evet Hanabi öldü arkadaşlar. Ben, ben böyle bir adamım. Size şu an çok garip bir şey anlatayım.
Let the
Dün şöyle bir şey oldu. Gassal'ı biliyorsunuzdur. Zaten bütün sosyal medya bu diziyle biraz çalkalanıyor. Ben de merak ettim, bir izleyeyim dedim. sekizinci bölümdeyken şimdi Şahin Kendirci miydi? Tam hatırlamıyorum o çocuğun adını. Şarkı söyleyen bir çocuk var ya, sürekli giriyor sahnelerde. Bölüm sonlarında vesaire. Heh. Neyse, Ferdi Tayfur'dan Bana Sor şarkısını söylüyor, tamam mı? Neyse. Şimdi şarkıya girdi. Tam böyle nakarata bana sor falan diye girdi böyle. Lan dedim sus. Dedim Ferdi baba sen neredesin? Evde böyle söylene söylene eşim de yanımda.
Unfolds at
Gittim YouTube'a yazdım Ferdi Tayfur bana sor diye. Açtım şarkıyı. otuz beş milyon mu ne öyle bir şey dinlenmiş. Dedim ki yorumlarına bakayım. İşte Gassal'dan gelenler ne yazmış diye. Lan yorumları bir açtım. beş saniye önce, on saniye önce, on beş saniye önce şey falan yazıyor. Allah rahmet eylesin baba, mekanı cennet olsun baba. Lan dedim ne oluyor? Dedim Instagram'a bir gireyim, Instagram'a bir girdim. İlk çıkan sayfa şey, haber şu. E, gönderi. Ferdi Tayfur hayatını kaybetti. Dedim vay arkadaş ya.
my crown.
Allah rahmet eylesin. Böyle garip bir olay yaşadım işte. Bunlar da burada fight atıyorlar. Şunu şunu atalım. Güzel.
The heavens do not
Temel saldırımın yeteceğini bilerek bıraktım orayı. Sen de öyle oğlum. Güzel. Şimdi kutsal kristali yapıyoruz. Bu eleman bir de gider Midas'ın kılıcı yaparsa hepten bize sıkıntı olacak. Ama sorun değil. Yani adalet kılıcı diye bir gerçek var. Joy bu arada iyi oyuncuya benziyor ama. Evet. Ben susayım mı? <laughs> Ben, ben bence bir susayım arkadaşlar.
Grace is as
Allah Allah. Allah Allah. Ya Rabbi ya Resulallah. Al bakayım burayı. Geliyorlar. Yani gerçekten atlaman gereken adamın şey olduğuna seni ikna eden şey nedir? Aha. Hiç güvende değilim bu arada.
as magnificent as the stars.
Flash'ım da elimde olsun.
The skies descend.
Mia tara lan. Hadi lan Mia. Bir işe yarar mı Mia? Aa bizde iki A D C var. Bak görüyor musun? Yemin olsun bugün bir tane bile doğru pikin atıldığı ve doğru takımın dizildiği bir oyun oynamadım. Bugün hep iki A D C gösteririm. iki A D. Bir de şu an bu ligde şey, şey oluyor mesela. dört tane bir şey mi? üç değil de dört galiba. üç dört tane aynı rolden alınca bozabiliyorsun. Birkaç defa da bozdular. Beni zaten bugün tilt ettiler yani. Oyunları da bozuyorlar elemanlar. Garipler ya.
Şimdi şu adalet kılıcını yapalım. Dilek feneri son iteme kalsın. Baksana şu eleman parlak zırh yapmış. Bir de kahini var. Hana bir bakalım son item zırh delme tarzı bir şey mi yapacak? Gerçi yapmış zaten. Kaotik var. Lord ne alemde? Clint'te kaldı. Adam pençe atamıyor. Onu öğrenmiş olduk artık. Yemediler. Biraz bekledim bilerek de. Bizde mesela Guinevere var. Yani varlığı biraz eyvah ya.
Our turret has been destroyed.
Allah'ım, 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 Allah'ım. Ya birader defol git artık ya. Of.
Been destroyed.
Lanet herif.
Have been slain. An enemy has been slain.
Yine öldük. İzleyeceğiz şimdi bunları ne yapıyorlar diye. Evet. iki A D C. Zompir. Mia alıyorum. Oyunu uzatıyorum. İlham basıyorum. Milleti kes. Bak bak görüyor bak hareket bak görüyor musun? Bak bak bak. Bak hareketlere bak.
An enemy has been slain.
Hareketlere bak. Oyuna yeni başlamış arkadaşlarla eşleşiyor olmamızın sorumlusu M L B B iken onlara bir şey demiyorum zaten. Fakat on beş bin maç atmış adamlar da böyle oynayabiliyorlar. Ben onlara tutuluyorum. Şimdi mesela insanlara affedersiniz ama salak dememe kızan, haklı olsanız da kızan arkadaşlara soruyorum. Şimdi on beş bin maç demek binlerce saat ediyor arkadaşlar. Tamam mı? Yani bir düşünün. Bu kadar vakit ayırmış bir adam hala bir şeyleri, çok basit şeyleri kavrayamamışsa bu adama salak demek gerçekten de ayıp mı yani? Hakaret değil ki bu. Bir tanımlama cümlesi sadece. Lütfen. Biraz anlayış <laughs> bekliyorum sizlerden. Adalet kılıcı. Aha. Oğlum bu buradan nasıl geçebiliyor? Hangi yürekte geçebiliyor ya?
Free.
İlginç. Yani bir şey diyemiyorum.
You have been
Aha. Jort. Hocam ölmek istemiyorum. kaç saniye gidiyor videodan ya. Bu ne yapıyor? Bu da öldü. Of. Bu da ölür mü? Oğlum saldırla sen onu kesersin. Aa, kaçacak mı yoksa? <laughs> Hop. Boom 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 boom. <laughs> Helal lan size. Helal olsun lan size. Çok iyi. Çok çok iyi hocam. Bravo takım. Rakip takım. Bravo.
Lights dance
Zompir sıfır sekiz sekiz. Evet. Hasım pençesi, Atlantis kargısı ve Midas'ın kılıcı. Dizilim beyin fışkırıyor yemin ediyorum. Böyle şey. Of dizilim yani böyle. Of fena.
Winds are at my back.
Hanabi. Hanabi. Eyvah, yine bağımlı maymun bizim uşağı darlıyor. Kan kanatları bitebilir mi?
With each shimmering hue, hope shines across the battlefield.
Lan. Nana iki akıllı ya. Yani aslında normal oyununu oynuyor da bu oyun seviyesinde akıllı işler yapıyor yani. Ondan bahsediyorum. Ve işte bizde tanka dair hiçbir şey yok. Yani doğru dürüst bir fight oluşmuyor ki. Bütün saçmalıklar burada. Ha bak bir anda gittiler orada fight might attılar. Niye? Ne amaç? Ve neden öldük yani şu anda biz? Ee,
Our inhibitor turret is under attack.
Allah'tan Lord'a döndüler yani oyunu bitirmeye geliyorlar mı? Gelmişler ona da bu arada.
The aurora is my crown, the sky my domain.
Gelmemişler, gittiler. Adamlar. Nasıl tutacağım?
Our inhibitor turret is under
Evet, Lord'la beraber gelmeyi tercih edecekler gibi ama bir taraftan bitebilir gibi bitmiyor. Evet, Lord geliyor arkadaşlar. Allah Allah. Ya oğlum ölmeden önce bastım lan. Ulan ölmeden önce bastım. Niye işliyorsun ya? Ya şu mekaniği bir değiştirmediler be. Bak bak Clint'in mesafeye bak. Bak görüyor musun? Bak görüyor musun? Yani kaybettik. Oğlum bunlar insan olamaz lan. Ben mesela bakacağım ya Clint'in profiline. Ya dostum sen A D C'sin. Mesafe alman falan gerekiyor. Ne işin var rakibin içinde ya? Oğlum mera- vallahi merak ettim şu adamı. Ya başlarım oyununa ya. Bu ne oğlum?
Defeat.
Geç. Evet, Mia'ya kızmıyoruz arkadaşlar. Mia'nın toplam maçı bu kadar. Adam daha oyuna yeni başlamış. Clint'in toplam üç bin maçı var. Buna kızma hakkına sahip biraz az çok ama bunun da maçı az. Adam bu sezon otuz oranla oynuyor. Oyuna çok yeni kitle çektiler ama oyunu öğretemeden hemen üst liglere çıkartıyorlar. Ve bize musallat oluyorlar. Buna çözüm bulmaları lazım ama bilmiyorum. Diyecek bir şey yok yani. Ne diyeyim. Görüşürüz, Allah'a emanet olun.